İstanbul'da her yerde metro, her yere metro hedefiyle başladı yolculuğumuz. iki bin dört yılında kırk beş kilometre olan metromuzu bugün yüz kırk bir kilometreye çıkardık. iki bin on dokuzda dört yüz kilometreye, iki bin on dokuz sonrası ise yedi yüz yetmiş altı kilometreye çıkarmak için yolculuğumuz devam ediyor. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna dakikalarla yolculuk başlıyor. iki bin on altıda Gebze'den Marmaray hattıyla Tuzla, Pendik, Kartal, Maltepe, Bostancı, Göztepe, Kadıköy, Üsküdar, Üsküdar'dan Marmaray tüp geçişiyle Sirkeci, Yenikapı, Yenikapı'dan Zeytinburnu, Bakırköy, Ataköy, Yeşilyurt, Yeşilköy, Florya, Küçükçekmece güzergahıyla kesintisiz Halkalı'ya yüz on beş dakika. İstanbul, ilçe ilçe, mahalle mahalle metro ile buluşuyor. Dakikalarla yolculuk hepimize hayırlı olsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi.